O çok gördüğüm biberi benim de yapmam lazım arkadaşlar. Yapmazsam içimde kalır. Vallahi billahi. Başlıyorum o yüzden. İki tanesinin içini boşalttım. Labnemi aldım. Bunu da aldım. Şimdi doldurup hemen geliyorum. Şimdi bunun içine bol bol koyuyorum. Bundan da bol bol. Bundan da koyuyorum. Şu sosu bulana kadar canım çıktı. Hiçbir yerde yok.
iki üç.
Çok güzel. Ye bakayım. Hep döktün.
İnanılmaz.
Ye bakayım. On numara değil mi?
Oğlum çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Mükemmel.
Aşırı ye.